Sıkıntı memleket küçüktür. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Hem mesele e, çocuk arabasına gelince biz idare ediyoruz. Çünkü niye idare ederiz? E bizim ailemizdir. Biz onlarda ekmek kazanıyoruz.
Şimdi minibüsümüz her yolcunun da beklemek zorunda. Dolu olsa, boş olsa. Yani dolu olsa beklemese bu sefer o vatandaş e, plakasını alıyor. Belediye bir şikayet ediyor ve belediye de ceza gönderiyor.
Böyle kendi saklıyor para vermemek için. E ben de ne yapabilirim? Ben de diyorum boş ver. Mesela dün akşam ben götürdüm tane bayan dedi dolar var. Çıkarttı üç milyon dedim sana canın sağ olsun.
Şahbadran'da altı yedi yıldır mavinim. Yol ücreti altı, öğrenci beş lira ama gene hani kabul etmiyorlar, fazla diyorlar. Verince bile bir tantana, bir zulüm.
Emniyet kavşağını hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Ondan sonra e, indirme bindirme yerleri yok. Durak belli düzgün başlı duraklarımız yok.
Yolcular hepsi bizden şikayetçidir. Ne konuda yani aslında yolcu bir araba bindiği zaman biz hepimiz bir aileyiz. Bunu bir kere bilmeleri lazım. Herkesin namusu var. Şey. Ama yolcu araba bindiği zaman yol ücretini verdiği zaman sanki şoförle aracı bir satın almış.
E, devamlı müşteri haklıdır. Ha biz de e, şoförler diyorlar ki yani biz e, bundan kaç sene önce Avrupa destekli eğitimler verildi. Bütün şoförlerimiz eğitimlidir. Biz de öyle rastgele şoför çalıştırmıyoruz.
Bazıları para vermiyor, es geçiyor. Biz de ona göre idareciyiz. Biz idare etmek mecburiyetindeyiz yani. Biz ne yapabiliriz?
Yani öğrenciyim diyor, şimdi bizim şoförler pek fazla üstüne durmuyor. Öğrenciyim ya da e, öğrenci kimlik kartı falan filan. Öğrenci belki hani üstünde yoktur parası, o yüzden ona sebepten öğrenciyim diyor. Yani insana bir şey diyemiyor yani. Sonuçta kimlik gönder falan filan çok sıkıntılı oluyor. O yüzden kimse kimlik istemediği için artık onlar da vicdana kalmış şey.
Büyük sorun sıkıntımız nedir? Bizim durak sorunlarımız var. Yani indirme bindirme sorunumuz var.
E, bir lira elli kuruş mazota düştüğü zaman adam hemen diyor ya siz çok alıyorsunuz, bu parayı düşürün. Şu anda birkaç kuruş düştüğü zaman hemen vatandaş bunu bizim yüzümüze vuruyor. E, araca bindiği zaman şoförle her şekilde kavga etmeye çalışıyor. Bu bildi ki ya herkesin ailesi var. Onlar bunu bilmeleri lazım. Hepsi bizim ailemizdir sonuçta. Biz can taşıyoruz. Biz onlara nasıl davranıyorsa onlar da bize öyle davranması lazım.
Ee,
İçine giden araç yok. Hepsi sağına soluna.